Çocuklarımıza en pratik şekilde ayakkabılarını nasıl bağlayabileceklerini öğretiyoruz. Dikkatli izleyin. Önce sıkı bir düğüm, sonra biraz daha gevşek bir düğüm attıktan sonra bağcığın uçlarını karşılıklı olarak gevşek bıraktığımız ikinci düğümün içerisinden geçiriyoruz. Daha sonra kuvvetli bir şekilde kulakçıkları iki yana çekiyoruz. İşte bu kadar. Tekrar ediyorum. Ayakkabımız açık. Önce kuvvetli bir düğüm. Ardından gevşek bir tane. Gevşek bıraktığımızın içinden her iki bağcık ucunu karşılıklı olarak geçiriyor ve sıkıyoruz. İşte bu kadar basit.